Milla. Ne yapıyorsun bebeğim?
Ne yapıyorsun kızım, anlat anneye.
Ne yapıyorsun kızım?
Dönüyor musun? Bebek tek başına mı yüzüyor?
Dönüyor musun? Ne yapıyorsun sen? O söylesin. Kuzucuğum.
Gama.
Efendim bebeğim, duymadım seni.
Gama. Dedim bebe.
Dalmak mı istiyorsun?
Dalmak mı istedin?
Dalmak istiyorsan kapat ağzını. Ağzını kapat.
Yok yok, daldırma, dur dur dur.
<laughs> Kapatmayayım diyor.
Yok, dalmasın bebek. Gelsin buraya. Sen tek başına mı yüzüyorsun yoksa?
Gel başına.
Aferin sana. Neyle yüzüyorsun?
Kabuk.
Kolluklarla. Ay babaya. <laughs> Ne yapıyorsun babaya?
Baba mı çıktı suyun içinden?
Baba. Baba. Kapışın göbek.
Tek başına buraya geldin, evet. Aferin sana. Güzel mi yüzmek bebeğim? Ay kim geldi?
Kapışın bebek yani.
Aferin. Aferin.
Çek çek, ben bir dakika bir de ona şimdi.